Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, bu videoda sezon ortası güncellemesiyle alakalı tüm detaylardan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, sezon ortası güncellemesi bugün geldi. Ne gibi yenilikler geldi? Ne tarz güncellemeler, düzenlemeler geldi? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak playlist güncellemesini görüyoruz. Önümüzdeki 3 haftanın playlistine buradan bakabilirsiniz. Bunu biz Discord'umuza da atarız. Discord'dan da ulaşabilirsiniz gerekirse bu görsele. Bug düzeltmelerine geldiğimizde Xbox ve PlayStation platformlarındaki bazı oyundan atma problemi düzeltilmiş. Double Barrel pompalısının Akimbo perk'ü hasarı azaltması gerekirken arttırıyordu. Bu durum düzeltildi. Gulag'dan geri dönen bazı oyuncular loadout silahlarıyla başlıyordu. Yine buna bir düzeltme getirmişler. Yine ufak tefek bazı operatör ve arayüz hataları düzeltilmiş, menü hataları düzeltilmiş. Xbox kullanıcıları iki kere home butonuna bastıklarında oyuncuyu rapor ediyorlardı. Bununla ilgili bir düzenleme var. Şimdi gelelim yeni silahımıza. Oyuna Welgun adında yeni bir SMG eklendi. Silah full otomatik ve yakın orta mesafe kullanımı için çok etkili. MP7 ve Mekon silahlarına alternatif olabilir, öyle gözüküyor. Şimdi silahların buff ve nerf dengelerine gelelim. STG-44'ün görsel sekmesi düşürüldü. Otomaton silahının sekmesi düşürüldü ve geri tepme sapması düşürüldü. Otomaton silahı için küçük bir buff gelmiş diyebiliriz. AS-44 ve NZ-41 silahları için de yine silah kontrolünde iyileştirmeler yapılmış. Yani kısaca kullanılmayan Vanguard silahlarını ufak iyileştirmelerle oyuna dahil etmeye çalışmışlar. Pompalılarda ise Einhorn Revolving'in hipfire mermi yayılımı artırılmış. Yani mermiler daha geniş alana dağılacak. Bu da nerf anlamına geliyor. SMG'ye geldiğimizde MP40 silahının bacak ve alt bölgeye vurduğu hasar çarpanı 1'den 0.9'a düşürülmüş. Maksimum hasar mesafesi 500'den 473'e düşürüldü. Orta mesafe hasar mesafesi yine 650'den 612'ye düşürüldü. Eğer MP40 ile üst gövde veya kafa vuruş yapan oyuncuysanız bu nerf sizi çok fazla etkilemeyecektir. Eklenti düzenlemelerine geldiğimizde ise Cooper Carbine'ın Compressed mermisinin yatay sekme kontrolü 1.05'ten 1.04'e düşürüldü. Çok küçük bir düşürülme bu ve görsel sekmesi azaltıldı. STG'nin VDD 760 mm barrel'ında yine görsel sekme düşürüldü. Cooper Carbine'ın 22 Cooper Custom barrel'ında koşarkenki atış hızı 1.3'ten 1.2'ye düşürüldü. Bren'e geldiğimizde Queens 705 mm barrel için hasar mesafesi özelliği çalışmıyordu. Yani mermi 5 metredeki rakibe ne vuruyorsa 200 metredeki rakibe de aynı şiddette vuruyordu, aynı hızda vuruyordu. Buradaki bozukluğu giderdiler. Buna ek olarak hasar mesafe çarpanı 1'den 1.5'e çıkartıldı. Yatay sekme kontrolü 1.37'den 1.36'ya düşürüldü. Bren için bu nerfler ne kadar etkili bilmiyorum açıkçası. Yine kullanan insanlar olacaktır. Biz de kullandıktan sonra etkili mi değil mi bakacağız hep beraber. MP40'ın Krasnik 317 barrel'ına geldiğimizde hipfire isabet oranı %6.4 düşürüldü. Bu barrel'ın hipfire kısmında nerf gelmiş. Silah perklerine geldiğimizde Double Barrel pompalısının Akimbo perk'üne nerf geldi. Mermi saçma genişliği %32'den %40'a çıkartıldı. Yani mermiler daha toplu gitmek yerine daha dağılarak gidecek. Bu da rakibe daha az hasar vuracağınız anlamına geliyor. Şarjörlerde ise STG'nin 7.62 Gorenko 50 mermisinde görsel sekme düşürüldü. Cooper Carbine'ın 30 Carbine 45 mermisinin hareket hızı %4 artırıldı. Nişan alma hızı %1 artırıldı. Yatay ve dikey sekme kontrolü 1.3'ten 1.28'e düşürüldü. Hız konusunda buff almış, kontrol konusunda çok küçük bir nerf almış. Birinin 6.5 Sakura 40 mermisinin dikey ve yatay sekme kontrolü düşürüldü. Bu da bu şarjör için nerf anlamına geliyor. Muzzle'a geldiğimizde bar silahı için Mercury susturucusunun yatay ve dikey sekme kontrolü artırıldı. MX susturucusunun yatay sekme kontrolü artırıldı ve görsel sekme düşürüldü. Automaton silahının Mercury susturucusunun dikey ve yatay sekme kontrolünde de iyileştirme yapıldı. Ayrıca yine aynı şekilde görsel sekmesi düşürüldü. MX susturucusunun nişan alma hızı %5.1'den 4'e düşürüldü. Yatay sekme kontrolü artırıldı. Einhorn Revolving'de M97 eklentisinin bloom çarpanı düşürüldü. Yani nişan alınırkenki nişangah çemberi daha geniş olacak. Bu da mermilerin daha toplu gitmesini engelleyecek anlamına geliyor. Rear griplere gelelim. STG'de Pinetail grip'in nişan alma hızı 4.9'dan 4'e düşürüldü. Dikey sekme kontrolü 1.10'dan 1.11'e çıkartıldı. Rubber grip için ise idle sway kontrolü %5 düşürüldü. Dikey sekme kontrolü arttırıldı. Otomaton için ise polimer grip'in görsel sekmesi düşürüldü. Stoklara geldiğimizde ise STG'nin Krasnik S11S Folding stokunda görsel sekme düşürüldü. Cooper Carbine'ın Remote stokunda yatay ve dikey sekme kontrolü düşürüldü. Görsel sekmesine yine düşürülme var. Einhorn Revolving'in Remote stokunun hip fire isabeti %7.6'dan 6.4'e düşürüldü. VDD Hunter'ın da yine aynı şekilde 7.6'dan 5.6'ya düşürüldü. Bunlar da bu pompalı için nerf anlamına geliyor. Son olarak Underbarrel'a gelelim. STG'nin Carver ve M1941 foregriplerinde görsel sekme düşürüldü. Bar ve otomaton silahları için de yine Carver foregrip ve M1930, M1941 Underbarrel'larına buff geldi. Yatay ve dikey sekme kontrolleri iyileştirildi. Evet arkadaşlar, tüm düzenlemeleri sizinle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizce nasıl bir güncelleme olmuş? Sizi tatmin etti mi? Buff'lar, nerf'ler nasıl olmuş? Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
When it hurts like this.